Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Minus. Bugün sizlere Valorant FPS arttırma videosu çekeceğim. Bu video biraz diğerlerinden farklı olacak. Yani orada görmediklerimi çekmeye çalışacağım. Şöyle söyleyeyim, işte güç seçeneklerine gir. Oradaki ayarları ayarla, ne bileyim diski temizle, işte temp dosyalarını temizle falan. Bunlar zaten YouTube'da her videoda olduğu için bunları bir daha çekmek bana biraz absürt geliyor. O yüzden ben daha çok benim kendi bildiğim, işe yarayan olayları göstereceğim. Arkadaşlar Valorant'ı açtık. Burada açtığımız gibi görev yöneticisine geri dönüyoruz. Hemen şuradan hemen dönelim. Döndük. Buradan ayrıntılara geldik. Ayrıntılarda burada Riot Client diye bir şey var. Buna tıklıyoruz. Valorant'ın dosyası. Öncelik ayarları yüksek. Benzeşme ayarlarına giriyoruz. Burada GPU 0'da tik olacak bu şekilde. Bunu da kaldırıyoruz. Tamam diyoruz. Kapatıyoruz. Geri Valorant'a döndük. Valorant ayarlarını da kısaca şöyle gözden geçirelim. Ayarlara tıkladık. Ayarlara girdik. Görüntüye geçtik. Ben 144 Hz monitör kullanıyorum. Genelde 150'ye sabitliyorum. Siz kendinize göre ayarlarsınız. Örnek veriyorum, en top FPS'iniz ne kadar? 150 sabit tutmak için 100'e sabitleyebilirsiniz. 60 Hz, 75 Hz monitör kullanıyorsanız. Benim buralar bu şekilde. Grafik kalitesine geçtim buradan. Materyal kalitesini çok düşükse sisteminiz düşükte kullanın. Eğer bir tık iyiyse ortaya alın. Çünkü oyunda biraz böyle kaliteli dursun. Diğer bütün ayarlar düşükte. Bu iki ayar kapalı. Kenar yumuşatma hiçbiri. Eş yönsüz filtreleme 1x. Netliği arttır falan. Buralarda full kapalı. Valorant ayarları da benim bu şekilde. Ben bu şekilde kullanıyorum. Şimdi de AMD ayarlarına bakalım. Burada sizde hiç oyun olmayabilir. Hemen şu sağdan 3 noktaya tıkladık. Bir oyun ekle dedik. Ekledik oyunumuzu. Valorant üzerinden gösteriyorum. Valorant'a tıkladık. Valorant'ımız açıldı burada. Burada ben özeli seçiyoruz. Radeon gecikme önleme etkin. Radeon Chill kapalı. Bu FPS kısıtlayan bir şey. Bunu kesinlikle kapatın. Keskinleştirme de bir etkisi olmadığı için kapalı. Gelişmiş senkronizasyon devre dışı. Dikey yenileme için bekle. Her zaman kapalı. Aşağı geldik. Örtüşme önleme. Uygulama ayarlarını geçersiz kıl. Ben buraları hızlı hızlı geçiyorum ki video kısa olsun. Maksat ana bilgileri alın. Siz durdurup buraları kullanacaksanız durdurarak alırsınız bilgileri. Örtüşme önleme 2x, örtüşme önleme yönetimi çoklu örnekleme, örtüşme önleme devre dışı. Yön bağımlı filtreleme devre dışı, doku filtreleme kalitesi performans. Burada ayarlayacağınız en önemli şeylerden biri burası. Performans olarak ayarlamanız lazım burayı. Yüzey biçim optimizasyonu etkin. Mozaik döşeme uygulama ayarlarını geçersiz kıl. Maksimum mozaik döşeme seviyesi 2x. Bunu kapalı da yapabilirsiniz. Ben 2x'te kullanıyorum. Bu en alttaki de devre dışı zaten. Hemen şu yana geçmişken şurada ben bir şey göstereyim.
Arkadaşlar bilgisayar açılırken delete tuşuna basıyoruz sürekli, sonra BIOS'a giriş yapıyoruz. BIOS'a giriş yaptıktan sonra Advanced Settings diye bir bölge var. Oraya giriş yaptık. Burada sizin işlemci ve RAM'inizin çalışma hızları var. Burada normalde stok olarak 2.1'de çalışıyordu benim işlemcim. Ben kule tipi soğutucu aldım. 3.9 GHz'de çalıştırıyorum şu an ve oyunlara etkisi çok yüksek. Alt kısımda bulunan da, yani şurada bulunan da RAM'in çalışma hızı. Benimki normalde stok olarak 2133'te çalışıyordu. Ben şu an bunu 3200 MHz'de çalıştırıyorum. Burayı da bu şekilde atlayalım. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Yorumlarda konuyu tartışabiliriz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.